İş buldum.
Gerçekten mi? Çok sevindim.
Yukarıdaki kafede çok da yakın.
Aa, çok yaxşı oldu.
Ya bir şey soracağım. Burada çamaşırhane falan var mı bir şey?
Feriha, 3 gündür üstündekilerle gezirsən. Yıkayıp yeniden mi giyeceksin?
İşte eve gitmem lazım ama erteliyorum sürekli.
Eve getməkdən mi qorxursan?
İşte Emir'le o anı yaşamak istemiyorum. Evde olup olmadığını öğrenmem çok zor. Babamlarla da karşılaşmak istemiyorum işte.
Feriha. Dur yapma.
Emir lütfen.
Emir lütfen ne? Toplamışsın eşyalarını gidiyorsun. Bu kadar mı yani? Bitti mi?
İkimizin de zamana ihtiyacı var. Ama bu zamanı aynı evde geçiremeyiz. Böyle olmaz.
Bak ben yaptığım hatanın farkındayım. Buna inanmıyor musun? Ne kadar pişman olduğumu görmüyor musun?
Pişman olman bana vurduğunu da, bu evden nasıl çıktığımı da unutturmuyor. Unutturamaz. Ben bunu aşmak istiyorum ama bunu seninle birlikte yapamam. Benim yalnız kalmam lazım. Her şeyi tek başıma düşünmek istiyorum.
Ne kadar sürecek Feriha?
Bilmiyorum.
Ben gitmeni istemiyorum.
Emir zaten çok kötüyüm, görmüyor musun? Bu durumu senin yanındayken çözemem.
Feriha ben sensiz yapamıyorum. Halimi görmüyor musun?
Ben artık kendimi duygularımla kandırmak istemiyorum. Şimdi burada bile sana biraz daha bakarsam gidemeyeceğim. Bütün kırgınlığımı yok sayacağım ama hiçbir şey böyle olmayacak. En ufak bir şeyde yine orada olduklarını bileceğim. Daha kötü olacak. Hiçbir şeyi aşmış olmayacağız böyle. Bunu defalarca yaptık. Bu sefer böyle olsun istemiyorum.